Adnan Oktar ayet ve hadisler doğrultusunda daima sevgi, şefkat ve merhameti tavsiye etmiştir. Adnan Oktar, Allah sevgisini en hayati konu olarak görmektedir. Tüm hayatını bu temel üzerine kurmuştur. Allah'a olan derin sevgisine ve bağlılığına, canlı yayın sohbetlerinde tüm Türkiye şahit olmuştur.
Rabbini sabah akşam yüksek olmayan bir sesle kendi kendine, bakın dikkat edin, ürpertiyle, derin konsantrasyonla, yalvara yalvara, için için, içinden gelerek coşkulu bir derinlikle, Allah aşkıyla, derin bir sevgiyle, hakkıyla Allah'tan korkarak zikret, gaflete kapılanlardan olma. Böyle bir dua bütün dünyayı değiştirir. Çok hayatidir inşallah. Bir kere sürekli deli aşık olmak lazım. Gece gündüz. Uyurken de uykusunda bile o deli aşık olarak yatmak lazım. O zaman uykusunda bile Allah aşkıyla yanar tutuşur böyle. O bize müthiş bir enerji ve canlılık verecektir. Yani bundan hiç e, ayrılmamak lazım. O ruhla yaşamak lazım. Allah'a derin bir teslimiyetin üstünde durmak lazım. E, ama asıl konu Allah aşkının insanı kaplamasıdır. Allah korkusunun insanı kaplamasıdır. Allah aşkına kavuşan insan dünyanın bütün güzelliklerine kavuşur. Ahiretin de bütün güzelliklerine kavuşur. Allah'ın rızasını kazandıktan sonra insan artık e, aklı Allah'ın aklına bağlanmış oluyor. Artık Allah yönetir o insanı. Yani şeytanın kontrolünden çıkar o insan. Kalbini ve gönlünü tam Allah'a teslim eden artık Allah'ın yönetimine tam geçmiş demektir. Böyle bir insan sürekli derinliği, mutluluğu ve güzelliği yaşar. Yani insanlarda bir tane aşk olur. Ya Allah'a aşık olunur ya dünyaya aşık olunur. Allah sevgisinde bir aşık e, elektriği oluşur insanda, bir aşık yüzü oluşur. Yani insan hücreleri Allah'ı tanır, Allah'ı bilir ve Allah'ı severler. Ee, Allah'ı sevdiğinde de o hücre çok canlı olur, çok sıhhatli olur.
Adnan Oktar, Allah'ın emirlerini eksiksiz yerine getirme, Allah'ın sınırlarını koruma konusunda son derece titiz ve kararlıdır. Allah, Kur'an'da yakınlık ve sevgiye özellikle dikkat çekmiştir.